Bahardan kalma günlerin yaşandığı Hatay'da hava sıcaklığı zaman zaman 20 dereceyi buluyor. Şubat ayının ortalarına gelinmesine rağmen kar yağmayan Antakya ilçesinin Akasya Mahallesi'nde bir evin bahçesindeki badem ağacı çiçek açtı. Baharın müjdeleyicisi olan ağaçların çiçek açmasının erken gerçekleşmesi vatandaşlarda şaşkınlığa neden oldu.
Şaşırdık diye, nasıl diye, bu sene kuru soğuk olmadı diye, buzlama olmadı diye. Tabii 10 gün önce, 15 gün önce açıldı. Yoksa kuru soğuk olsa bu kadar ki erken açmazdı. Ya normalde gene de 20-25 Şubat'tan sonra açılırdı. Bu sene kuru soğuk olmayınca erken açtı. Bir de bu sıcak bölgeye yani sever. Şimdi nerede sıcak bölge? Tabii burası Antakya biraz çukurdur diye erken açar. Köylerde olsaydı daha 20 gün sonra geç açılır.
Normalde Şubat ayında çiçek açmazdı, şaşırdım. Mart aylarına doğru açardı. Güneşin tepesinde olmasından, burası çok güneşli yer. Onun için erken açtı.